Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya. Aha geldi.
Ne haber lan kerizler?
Ya sen ne yapıyorsun Şerif amca? Şimdi de milletin rızkına mı göz diktin?
Ya Tayland'a gideceğim ya, para lazım. E bir arkadaş var, öve öve bitiremedi oraları. E tesisatçı dükkanda satacağım, parasını orada yiyeceğim.
Hmm. Hilmi için güzel bir fırsat. Senin tesisatçıyı ben alırım. Ancak sen de televizyona çıkıp hayırsever iş adamı Hilmi Gazmıkçı bana sahip çıktı deyip benim reklamımı yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sattım gitti, al anahtarı.
Aldım gitti.
Tayland anlattığın gibi değil mi? Bak sana güvendim, dükkanı da sattım ona göre.
Cehenneme gitmeden önce görülmesi gerekli yerlerin başında gelir. Kavimler göçünde Lut kavmi oraya göçmüş. Öyle düşün.
Ala.